Evet arkadaşlar, bugün açılış yapacağız. Paket açılımı. Bir tane açacağım. Black Friday açacağım. Herhalde. Ne Black Friday? Muhteşem şeyler. Muhteşem dönemler. Açacağım. Hadi açalım. 109, 115. Hangisini mi isterim? Yani bunu biraz isterim. Şunu da isterim ama ya. Çok iyi. Çok iyi gözüküyor. Buna bir de basarım ben. Bir de şeyi istiyor. Liberi. Bu kadar. İnşallah gelir diyorum ve açıyorum. İlk başta bunlar geliyor biliyorsunuz. Şimdi günlük bonus takas edilemeyen oyuncuyu açtı. Sov geldi. Kötü. 109 geldi ya. İyi değil yani. Bizim kadromuz böyle. Biraz kötü. İyi de benim 111'lik oyuncum vardı. Nerede? Satmış olamam. Bir dakika. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda da var. Takılıyoruz. Her gün kaçılar. Aa, ben şey sat dedim. Bunu. 100 bine aldık. Haydi bakalım. Takılıyoruz. Her gün kaçılıyor. Alışkın olduğum manzaralar. Of of of. Yine kafamda bir şey var yine.
Evet, şimdi bir şey alacağız. 123 milyonla bir şey alacağız. Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Takılıyoruz öyle. Bu neymiş lan böyle? Keşke bunu alabilsem. Aşkın olduğum manzaralar. Kalbime vuracak. Hayalim. Nazlı da duracak. Kalbime vuracak. Hayalim üç kelime. O da şöyle. Evli mutlu çocuklu. Mutlu çocuklu. Kalbime vuracak. Hayalim üç kelime. O da şöyle evli mutlu çocuklu. RNC o bizde abi. Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Takılıyoruz her gün gacılar. Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Takılıyoruz her gün gacılar. Gacılar. Bunu niye 800 bine veriyorsun ki? İşte benim aldığım Rafa Silva. Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Takılıyoruz her gün gacılar. Süper Lig. Ha, ikili seçebiliyoruz tamam. Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Takılıyoruz her gün gacılar. Gacılar. İshak. Uf, bunu alsam ne güzel olurdu. Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Takılıyoruz her gün gacılar. 180 hız yakalayın ayılır.
Sané'yi alabiliyor muyuz? Zaten soymuş. Elanga. Elanga'nın hızı var ya. Fazladır lan bayağı. Ben diyorum bak. 134'müş. Bu adam hızlı acı. Şunu alacağım ki. Alsam. Stoper hesap etmez. O nasıl olur? Gelin bizim takıma bir gidelim ilk önce ya. Biz bir takımımıza gidelim. Merak ediyoruz hangisi daha kötü. Bizde de kötü yok ki acı. Çok da kötü yok yani, onu söyleyeyim. Bir şuna bak mesela. 146 hızı var. Niye satayım mesela? Bunun da 120, 142 şutu var. Çünkü ben buna öyle bir bastım ki şutu. Merak ediyorsan hani İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Takılıyoruz erken geceler. Kolpacılar. Fıstık gibi gacılar. 180 hız yakalayanın yılır. Bunun da şeyleri çok iyi. Part 2'si gelir arkadaşlar ya.